Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Beko marka, markalı e, bulaşık makinamızın alttan su akma ile ilgili sorunumuz var. Şimdi çalıştırmayı ben az önce başlatmıştım. Suyu akıtma pozisyonu görebilmek için mecburen videoyu duraklattım. Ben ağzına tükürdüm. Şu video çekiyoruz diye mi sen şimdi akıtmıyorsun suyu? on gündür sen buradan su akıtıyordun. Aa, hiç su gelmiyor. Kızardı arkadaşlar. Tarif edecek bir şey yok, kusura bakmayın. Neyse, burada bizim böyle bir sorunumuz vardı arkadaşlar. Ben bunu duraklatıyorum. Makinamızın kapağını açıyoruz. Sonra bu alt çekmeceyi çekiyoruz. Şu ortada bulunan şu pervane var ya arkadaşlar. Şu pervaneyi yerinden şu şekilde çekip çıkartıyoruz. Normalde şu deliklerden su püskürtmesi gerekirken, buradan aldığı suyu buralardan püskürtmesi gerekirken bizim şu malzeme tek parça oluyor arkadaşlar. Bakın şu an gördüğünüz gibi burası açık. Şu açık yerden püskürtme yaptığı için gördüğünüz gibi burada su, basınçlı su buradan fışkırdığı için alttan sızmasına sebep oluyor. Bunun için ne yapıyoruz? Bunu yerine düzgünce oturtuyoruz. Benim kendime göre bulduğum yöntem şu şekilde. Kablo bağlarını ne yaptık? Şimdi bu ağızların birbirine gelmesi lazım. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Şu kablo bağını şu şekilde buraya cırtlıyorum arkadaşlar. Yani şu ayrılan ağzı kapatmamız gerekiyor. Suyu püskürtmemesi için. Tedbir amaçlı ileride buralardan da patlatır ihtimaline karşılık şuraya da bir tane atıyorum ben arkadaşlar. Bunu da kestim. Biraz daha böyle gerdirip sıkıştırırsak iyi. Ocağımızı açıyoruz. Şöyle bizim daha önceden sapı kırılan bir bıçağımız vardı. Bunu ben burada ısıtıyorum. Bu arada buradaki nem gitsin diye biraz burayı da şöyle sıcakta tutuyorum. Ama bu arada bunu da ısıtmam, kızdırmam lazım. Şu şekilde bıçak nar gibi kızardıktan sonra Bu şekilde yaptıktan sonra ocağımızı kapatıyoruz. Bunun ucu sıcak. Soğutmadan suya tutacağım ben bunu arkadaşlar. Sonra bu malzemeyi buralarda böyle e, eritip kaynak şeklinde yaptıktan sonra yerine takıyoruz arkadaşlar. Kapağını kapatıyoruz. Yeniden çalıştırıyoruz. Şimdi burada ben videoda size damlatıyor olduğunu gösteremedim ama daha öncesine ben o çatlak yeri fark edip üzerine kapattığım için su damlatma yapmadı şu anda ama biz bu sorunu yaşıyorduk. Sorunu yaşayan arkadaşlar onu kontrol ettiğinde o yerin çatladığını görecekler. İki malzemenin arasında çatladığını görecekler. Bunu artık kaldırabiliriz. Videomuz buraya kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.